Onu paylaşalım dinleyicilerimizle. Cumhuriyet Kitabı'nın 17 Nisan tarihli sayısının kapağı tabii ki 13. İzmir Kitap Fuarı. İzmir Kitap Fuarı bile 13 yaşına basmış.
Maşallah bayağı süre olmuş.
Evet. Değil mi yani? Sanki dün gibi. Tabii İstanbul en uzunu 26. idi en sonuncusu yanılmıyorsam.
Evet.
26. mıydı 27. miydi?
Ben de tam olarak hatırlamıyorum ama ilkine gitmiştim.
Evet, bağışlasın beni dinleyicilerim, 26 27 idi. İzmir'de demek ki kitabı seviyor. 13. kez düzenlendiğine göre İzmir Kitap Fuarı Ege'de şiir sloganıyla, belgesiyle bu kez 13. İzmir Kitap Fuarı gerçekleşiyor. TÜYAP'ın Türkiye Yayıncılar Birliği ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ile onların desteğini düzenlediği 13. İzmir Kitap Fuarı Ege'de şiir sloganıyla 19-27 Nisan 2008 tarihleri arasında İzmir'de gerçekleşecek. Değerli dinleyenler, ben de yarın akşam İzmir'e geçiyorum onun için. Cumartesi pazar günleri İzmir'de olacağım. İzmir Kitap Fuarı'nda olacağım. Cumhuriyet Kitapları arasında yayınlanan Türk Siyasal Yaşamında Koalisyon ve Yönün Devrimi, Devrimin Yönü adlı kitaplarımı tekrarlıyorum. Cumhuriyet Kitapları arasında yayınlanan Türk Siyasal Yaşamında Koalisyon ve Yönün Devrimi, Devrimin Yönü adlı kitaplarımı İzmir Kitap Fuarı'nda 68'ler Birliği Vakfı standında okurlara imzalayacağım. Radyo Barış dinleyicileri, dostları, İzmir'deki yakınlarına, akrabalarına, tanıdıklarına bu notu iletebilirler, paylaşabilirler. Paylaşmak güzeldir. Onun da altını böyle çizmiş olalım. Şimdi 13. İzmir Kitap Fuarı Ege'de şiir sloganıyla 19-27 Nisan 2008 tarihleri arasında, yani bu cumartesi başlayacak. Bir dahaki pazar akşamı bitecek. İzmirlileri ve Egelileri kitapla buluşturacak. Keyifli bir olay. Hoş bir cümbüş. Yani kitapla buluşmak isteyenler için zengin bir ortamda kitapla buluşmanı sağlayacak bir ortam, değil mi Tekin Rıza?
Allah'tan bunlar var da insanları kitapla buluşturuyoruz. Kitapçılar da gerçi artık iyi işlevlerini yapıyorlar. Bizim zamanımızda bu kadar büyük kitapçılar da yoktu.
Değil mi? Evet. Fakat fuarların şöyle bir yararı var gördüğüm kadarıyla. Kitapçı dükkanları belki İstanbul'da çok ama Türkiye İstanbul'dan ibaret değil.
Gerçekten öyle, evet, haklısınız.
Örneğin ben geçen Ekim ayında Erzincan'a gittim. Erzincan'da hoşuma giden bir olay oldu. Hiç kitapçı yoktu. Bir kitapçı açıldı ben oradayken.
Çok güzel ki Erzincan Anadolu'nun güzide bir büyük yerlerinden biri.
Erzincan'da Er Merkez diye çok hoş bir çarşı var. Yeni tip çarşılardan bir çarşı. Orada bir kitapçı dükkanının açıldığını gördüm. Daha önce varmış, kapanmış, başka birisi devralmış. O dükkanı yeniden açmaya hazırlanıyordu. Yani Erzincan il merkezinde tek bir kitapçıdan bahsediyoruz.
Çok üzücü. Gerçekten çok üzücü.
Yani eminim ki Anadolu'da tek bir kitapçısı olmayan il merkezleri ve kasabalarda vardır. O yüzden kitap fuarları iyi oluyor. Bir de kitap fuarlarının yanında internetten kitap satışları da iyi oluyor. O konuda da dinleyicilerimize ben ipucu vermiştim ama buradan bir müjde vermek istiyorum. Bir Cumhuriyet kuruluşu olan, Cumhuriyet Gazetesi'nin kuruluşu olan Kitap Cumhuriyeti, çift ve çift ve çift ve kitapcumhuriyeti.com adlı site oluştu. Cumhuriyet okurları olsun, Cumhuriyet okuru olmayan başka kitap severler olsun, oraya ücretsiz olarak üye oldukları takdirde Cumhuriyet kitaplarını hem %30 indirimli olarak satın alıyorlar ve posta masrafı da kargo masrafı da bunun Cumhuriyet'e ait oluyor. Yani hem %30 indirimli kitap alıyorlar, posta masrafını da kendileri ödemiyorlar, hem de çok hoş çeşitli avantajlardan yararlanıyorlar. Onu da dinleyicilerimizin dikkatine sunmuş olalım. Cumhuriyet Kitap Eki'nin bugünkü yeni sayısının sayfalarını çevirmeye başlayalım. Evet, Şişli Siyasal'dan hocam Server Tanilli'nin yeni kitabı Din ve Politika, Cumhuriyet kitaplarından çok yeni geldi. İzmir Kitap Fuarı'nda ve aynı anda Türkiye'deki bütün kitapçılarda okurla buluşuyor. Din ve Politika, laikliğin üzerindeki kara bulutların dolaştığı bugünlerde okurun ufkunu açacak çok değerli bir çalışma. Profesör Server Tanilli'den Cumhuriyet Kitaplarından çıkan Din ve Politika adlı kitabını, bu en yeni kitabını Server Tanilli'nin tüm Radyo Barış dinleyenlerine buradan iç rahatlığıyla öneriyorum. Sayfalarımızı çevirmeye devam ediyoruz. Evet, Mahmut Makal kitapları. Mahmut Makal yıllar sonra kitaplarının yeni baskısıyla okurun karşısında. Rozerin Bolluk Mahmut Makal'la konuşmuş. Demiş ki Mahmut Makal, edebiyatımızın gereksinimi dünyaya açılabilen yazarlar. Burada Mahmut Makal'ın kitaplarını vurgulayalım. Yer altında bir Anadolu, Hayal ve Gerçek, Deli Mehmet'in Türküsü ve Bizim Köy. Bizim Köy'ü okumuş muydunuz Tekin Rıza?
Maalesef. Maalesef. Kesin alıp okumam lazım.
Bizim Köy benim lise 1, lise 2 dönemimde bugünün moda deyimiyle hit olan bir kitaptı. Ve köy gerçeğiyle, bizim gibi köy gerçeğini tanımayan, bilmeyen gençlerin köy gerçeğiyle karşılaşmasını ve yaşadığı şokları anlatamam. Bizim köy benim hayatımda da yeri var. Köy gerçeğini, Anadolu köylerin ne durumda olduğunu, nasıl olduğunu anlamamıza, tanımamıza yaramıştı. Bizim Köy adlı romanı Mahmut Makal'ın bundan tam 35 yıl önce okuduğum bu roman gerçekten ilginç bir deneydi benim için.
Mutlaka okunmalı.
İlginç bir okuma deneyimiydi. Hasretle Nazım Hikmet Mektupları Melih Güneş hazırlamış, Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. Alnımın çizgilerindesin memleketim başlıklı yazısında Aysel Sağır o kitaba değinmiş. Turgut Özakman'ın Diriliş Çanakkale 1915 adlı romanını okumayan varsa mutlaka okusun. Adam gibi bir Çanakkale romanı okumak istiyorlarsa, Çanakkale'nin gerçek anlamını kavramak istiyorlarsa, Çanakkale direnişinin, Kurtuluş Savaşı'nın bir ön sözü olduğunu fark etmek, anlamak isteyenler için nefis bir roman Turgut Özakman'dan, şu çılgın Türklerin yazarından Diriliş. Onun da altını buradan yeniden çizmiş olalım. Okuduğum kitaplar köşesinde Metin Celal, Elmaslardaki Gökyüzü ve Dekadans Geceleri başlıklı denemeyi kaleme almış bu hafta. Mehmet Doğan'ın sevgili anısına Yalnız Bir Avcıdır Yürek adlı bir deneme yer alıyor Cumhuriyet Kitabı'nın sayfalarında. Mehmet Doğan geçtiğimiz